Hocam.
Evet, kaşları alıyoruz.
Hocam alabilir miyim?
Ya işte, hadi oğlum hadi.
Alabilir miyim?
Hadi oğlum işine bak yürü.
Hadi yürü.
Hadi yürü.
Hadi yürü.
Aman merdiven falan
Bak özel fırça getirdim.
Hadi soytarım.
atmaya çalışma.
Fırça getirdim.
Hadi yürü. Hadi.
Merdiven falan atmaya çalışma.
Şiddet başladı.
Hadi hadi oğlum.
Bak bak.
Hadi.
Hadi.
Üzülmeyin abiler.
Hadi.
Hadi.
Bu jilet
Hadi.
Hadi yürü.
ee, beş saniyede halledebiliriz.
Hadi.
Şimdi ben spirali getirirsem sen görürsün o
Hocam alabilir miyim?
Hadi yürü.
zaman.
Alabilir miyim hocam?
Hadi Tuncay hadi.
Oo.
Spirali ben sana getirirsem,
Paralasana Murat abi.
Şuradan aradan
bak spirali
Hadi parala.
Hadi
Tanıtım
getirirsem boncuğunu
ilerle.
reklamı için bir güler misiniz?
kesiveririm.
Kanka.
Paralıyordun hadi.
Murat abi bir güler misiniz?
Kanka alayım.
Boncuğunu kesiveririm.
Bak temizleyeceğim diyorum.
Hadi ilerle.
Bak tek kaşken çift kaşa döneceğim.
Biraz önce paralıyordun.
Hadi gül.
Murat Bey tanıtım için bir güler misiniz?
Yaparsam hani Murat abi getir.
Tek kaş.
Hadi gülüm hadi.
Danışıklı dövüş.
Hocam özel özel geldim ben.
Danışıklı dövüş mü?
Özel.
Ha?
Bu rahatlama mı oluyor?
Fransa'dan geliyorum ben. Siz bilmezsiniz Semih.
Bu silahda zaman rahatlama mı
Seni özel bir şekilde
Hemen alabilir
oluyor?
özel bir şekilde paketleriz.
miyim hocam? Hocam bak özel cımbız.
Köfteci! Köfteci geldi köfteci maşasıyla.
Dün akşam Tuncay'ın derisini yüzüyordun.
Hadi bakalım. Köfteci.
Yüzsene.
Şş, özel cımbız yaptırdım adam için
Dur dur köfteci geldi.
Ama tabii
anca alır diye.
O bizim ha.
Tuncay senin derini yüzecek.
Dur dur köfteci geldi.
Abi şöyle şöyle. Ee, bir ikiniz fotoğraf bakar mısınız hani A'da sonrasında? Evet.
Otomatik akıllı sahne.
Çok güzel. Evet. Ee, Murat Bey, Murat Bey bendesiniz.
Çek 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 köfteci çek çek.
Murat Bey bendesiniz, evet.
Köfteci.
Çek köfteci çek.
Odaklayamıyorsun, çekmiyor da.
Evet, harika.
<laughs> Çekecek çekemiyor.
Bir, bir de tam müdahale esnasında, ameliyat esnasında.
Tamam hocam. Ameliyat esnası.
Köfteci.
Tabii.
Evet.
Bardağını alayım. Çok açık.
Evet.
Hadi oğlum hadi işine bak yürü.
Tamam, harikasınız.
Bitti mi?
Hadi.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.
Hadi el öp el öp el öp el öp.
Evet, harikasınız.
Hemen el öp. Hemen hemen.
Harikasınız.
Sizin de var mı hocam?
Hadi işine bak hadi ilerle.
Hadi.
Var mı hocam?
Hadi.
Var mı hocam?
Dur ben seni bir ameliyat yapayım. Şurada şöyle.
Hadi.
Var mı hocam?
Hadi işine bak.
Ali mi?
Şey yarım ya, ya,
Abi bunun burada bir tane şimdi.
Birader kaşların ortasını özel